Evet arkadaşlar, burası da beşinci etap üst kısım arkadaşlar. Şöyle çekeyim. İçeriye giremiyor zaten. Şimdi bitmiş arkadaşlar. Kapılar kapalı. O nedenle içeri girmemiz uygun değil. Zaten görevli arkadaşlar var. Onları da şeye atmamak lazım. Zor duruma. Sadece buradan şöyle çeksek yeterli olur diye düşünüyorum. Şöyle biraz daha ileri gidelim. Evet. Şöyle. Şurası zaten yukarıya çıkıyor. Buradan direkt beşinci etap D on beş, D on dört, D on üç, D on iki, D on bir o şekil gidiyor arkadaşlar. beşinci etap.